Günaydın, hayırlı sabahlar. Dostlar, arkadaşlar. Şu an yürüyüşümüzün kaçıncı dakikasındayız yine? 35, 40, 45 dakika, 45. dakikasındayız. Sabah yürüyüşüne çıktık. Bir saate yakın yürümüş olduk bugün de. İşte 50 dakika falan yürümüş olacağız. Biraz erken döndük. Şimdi bir yerde oturup çayımızı içeceğiz. Eve giderken birer poğaça alacağız. Evde kahvaltımızı yapacağız. Bugünkü yürüyüşümüzü kapattık. Denize girelim falan demiştim buraya ama hava böyle bir kapalı. Bir yağmur havası var. Deniz kenarında hiç kimse yok zaten. Öğlen yağmur başlayacak. Sabah sabah sokaklarda hiç kimse yok. Bir sahilde vardı koşanlar, yürüyenler birkaç kişi. Bir kişi de denize giren vardı. Öyle. Balık tutanlar vardı. Biz biraz erken çıktık. Saat 6.30'da falan çıktık. Ah. Şuradan iniyoruz ya. Ondan sonra 6:20 geçe mi? 6.30'da mı çıktık? Şu an saat 7'ye 10 geçiyor falan herhalde. Yine de bir saati bulmuş hemen hemen.
Yani olmuş olmuş ya.
Acil şimdi çocukları işe bırakacağız da biraz erken dönüverdik. Onların arabaları bozulmuş azıcık. Böyle şöyle ağaçlardan kokular geliyor. Hangi ağaçtan geliyor? Şu mu? Mor mu? Bugün eşimle beraber çıktık. Eşime dedim sen de yürü de hadi bakalım enerjik ol biraz daha dedim. Onu da çıkardım. Bugün namazlarımızı kıldık. Erken uyandık çok şükür. Ucu ucuna yetiştik namaza. Sonra çaylarımızı içtik birer bardak. Çayı demliyorum o arada. Ben Kur'an'ı da okudum. Sonra yürüyüşümüze çıktık. Şimdi güzel güzel yürüdük, yürüdük, yürüdük. Ondan sonra işte böyle. Güne başlamış olduk bu arada. Hadi güzel bir güne başlangıç yaptım. Selamlar, sevgiler, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım.